Öyle bir süreçteyiz ki yaklaşan bayram emeklilerin gırtlağını düğümlüyor. 14 bin lira emekli maaşıyla kira ödemek, ısınmak, boğazdan geçmek, kendini doyurmak, bir de gelecek bayramı karşılamak çok büyük bir zorlukla karşı karşıyalar. Burada belki bir ümit, alınacak bayram ikramiyesi. Tekrar hatırlatayım, 2015'te CHP'nin söylediği 7 Haziran'da, 1 Kasım'da AKP'nin biz de vereceğiz dediği, 2018'e kadar kulağının üstüne yattığı, 2018'de seçimlere gelirken son bayramda 1000 lira verdiği bir bayram ikramiyesi var. O 1000 liraya o gün itiraz ettik biz. Niye ettik? Biz asgari ücret diyorduk. Asgari ücret 1400 küsür liraydı. Bunlar 1000 lira veriyordu. Asgari ücretin %65'i falan. Bugün o 1000 lira henüz meclisten geçmedi ama maalesef meclis öyle bir yer ki, öyle bir yere dönüştürüldü ki en düşük emekli maaşı meclisten geçmeden 25 gün önce bakan tarafından kuruşu kuruşuna ifade ediliyor. AK Partili arkadaşlar da güya kanunlar münhasıran milletvekilleri tarafından çıkarılır. Hiç usanmadan, sıkılmadan, hele başlarında bir grup başkanları var. Aman Allah'ım, 25 gün önce bakanın dediğini kuruşu kuruşuna götürüyor. Surat astar. Astar, utanmak yok. Aynı şeyi geçiriyorlar. Şimdi geçen hafta 3.000 lirayı 4.000 lira yapacak. Erdoğan akşam her iyi haber verileceğinde ballandıra ballandıra anlatır. Daha meclise gelmeden o çok kıymetli kardeşime açıklattılar 4.000 lira olacak diye. Şimdi komisyondan geçti, meclisten geçecek. Geçen hafta da beceremediler meclisi işletmeyi. O 3.000'i 4.000 yapacaklar. Buradan açıkça söylüyoruz. O 3.000 lira 4.000 lira olmasın. O 3.000 lira en az bir asgari ücret. 22.000 lira olsun. Hiç olmazsa bu bayramda emeklilerin boynu bükük kalmasın. Grup başkan vekillerimize söylüyorum. 3.000 lirayı bir asgari ücret yapıyorlarsa gece gündüz çalışın, destek verin, geçirin. 3.000 lirayı 4.000 lira yapacaklarsa nasıl böyle biliyorlarsa öyle yapsınlar. Sakın ha sakın şuraya yetişecek, buraya yetişecek. Bayram sabahına kadar çalışsınlar, çıkarsınlar. 4.000 lirada biz yokuz kardeşim. 22.400 lira yaparsan biz desteği veriyoruz.
Bakın şimdi Erdoğan'a Ramazan jesti yaptık. Ne diyordu? Türkiye'yi geziyor karış karış, doğru. Giriyor sarraflara, altın hesabı yapıyor diyor. Altın hesabını bırak diyor. Niye? Efendim sen gelmeden önce emekli maaşı 8 çeyrek altın alıyordu en düşük emekli maaşı. Şimdi 2,5 alıyor diyorum diye bozuluyor. Ya da asgari ücret 7 çeyrekti, şimdi 4 çeyreğe düştü diyorum. Kızıyor, bırak altın hesabını diyor. Ben de Ramazan'da onu kırmadım, altın hesabını bıraktım. Şimdi günün hesabı. Çocuklar bayram şekeri bekliyor büyüklerden, değil mi? 2018 yılı bizim zorumuzla verdiği 1000 lira 25 kilogram bayram şekeri alıyordu. Bugün verelim dedikleri 4000 lira 6 kilo bayram şekeri alıyor. 700 lira olmuş bayram şekerinin kilosu, o gün 40 liraymış. TÜİK'e açın bakın, listeleri açın bakın. Şekerciye bayram şekeri satanlara gidin sorun. 2018'deki 1000 lira 25 kilo bayram şekeri alırken bugünkü 4000 lira 6 kilo bayram şekeri alıyor. İşte emeklinin Erdoğan'ın Türkiye'yi yönetmesine ödediği bedel. Sadece, sadece bayram şekerinde 19 kilo bayram şekeri kayıp. Böyle bir bayram geliyor ve 4000 lirayı müjde gibi sürüyorlar. 4000 lira müjde değildir, emekliye hakarettir. Kabul etmiyoruz. Erdoğan'a söyledim. Anketler var. Anketlerde parti kırılımları var. Ben bakıyorum, sen de bak dedim. Öyle yalan yanlış videoları kesip kesip oraya koydurup grupta izletme. Koy bir anket izleyelim dedim. Önce anket demişken bir şey söyleyeyim. Anketler nasıl diye soruyorsunuz ya bazen. Aynı kurulduğu günkü gibi. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi. Anket sorusu. Misafir ağırlama maliyeti arttığı için aile, eş, dost ile yapılan ev buluşmalarının azaldığını düşünüyor musunuz? Türkiye geneli çok azaldı diyen %60. Azaldı diyen %24. Vatandaşın %84'ü ev gezmeleri azaldı ekonomik zorluklardan diyor. Bakın azalmadı diyenler, çok azaldı ve azaldı diyenler burada. Azalmadı diyenlerin Türkiye'deki ortalaması %14. Parti kırılımı.
AK Partililerin %19'u diyor azalmadı. %81'i azaldı diyor. CHP'lilerin %7'si, MHP'lilerin %24'ü, İyi Partililerin %10'u, Demlilerin %6'sı, yeniden Refahlıların %15'i azalmadı, eskisi gibi gidip gelebiliyoruz diyor. Geri kalanı bu ekonomik şartlardan dolayı ne iftara misafir ağırlayabiliyoruz, ne iftar sonrası misafirliğe gidebiliyoruz diyor. Erdoğan kendi seçmeninin %80'inin verdiği cevap ortadayken bu memleketi daha fazla zulmetme, bu memleketin yakasından düş artık. Son dönemde iktidarın ülkenin gündeminde olan Kürt meselesi üzerinden yeni bir oyun, yeni bir algı yönetimi kurguladığını hepimiz görüyoruz. Bütün gelişmeleri dikkatle, titizlikle, ihtiyatla, bizden ümidi olanların ümidini kırmadan ama oyuna da gelmeden, gelmeyeceğimizi de bütün muhataplarımıza söyleyerek dikkatlice yürütüyoruz. Partimizde tarihsel bir tutarlılık, grubumuzda, üyelerimizde tam bir söylem birlikteliği, doğru bir duruş var. O duruşumuzu asla terk etmiyoruz. Kürt sorununun varlığını kabul ediyoruz. Bunun ancak demokratikleşerek aşılacağını biliyoruz. Bunun için Türklerin de Kürtlerin de, Laz'ın da Çerkez'in de büyük bir demokrasi paketiyle bu sorunu açmak için işbirliği, el birliği, gönül birliği yapması gerektiğini düşünüyoruz. Kimseyi dışlamadan bu meclisi zemin kabul ediyoruz ve bunun üzerinden ilerliyoruz. Bize özellikle iktidarın küçük ortağı bir dönem kendi üzerine ateş toplayarak şimdi de bu süreçle ilgili olur olmaz yere ateş ederek bir algı yönetimi yapmaya, bir tuhaf sorular, bir tuhaf çabalar. Eskiden DEM Parti'ye şunu diyebilir misin, bunu diyebilir misin? Ya da CHP'ye DEM Parti ile nasıl bayramlaşırsın? Mecliste nasıl el sıkışırsın? Nasıl ziyaret edersin? Şimdi oraların çok ötesinde bir ilişki içindeler. Dün o görüntüleri gördük, o fotoğrafları gördük. Geçmişte dedikleri lafları çıkarıp yüzlerine vursan orada bir siyaset var ama bizim işimiz dün bizim doğru yaptığımıza hepsi birden gelince 6,5 milyon oy almış bir partiyi siyasi muhatap kabul etme noktasına gelince tutarsızlıklarını yüzüne vurmak değil, CHP'nin tutarlılığını, haklılığının gururunu yaşamak ve onların geldiği bu noktanın doğru nokta olduğunu, geçmişteki zikzakların, 180 derece dönüşlerin falan da onların külliyatına, arşivine, geçmişine kaldığını bilmek bize yeter. Ama o da ne? O da ne? Beyler, CHP şunu soruyor. Önce şunu açıklayacakmış CHP. Terörsüz Türkiye hedefine karşı mısın? Tövbe estağfurullah. Cumhuriyet Halk Partisi terörle arasına mesafe koymada, terör sorunuyla Kürt sorunu konusunda en tutarlı çizgisini yıllardır korumada herkesin takdirini kazanmış. Hepiniz gelip CHP'nin durduğu noktaya gelmişsiniz. Göreceğiz devamında o adımları atabilecek misiniz, atamayacak mısınız? Ama durduğumuz yer doğru olmuş. Tarih bizi tescillemiş. Adam bize terörsüz Türkiye der misin? Net cevap veriyorum, net. Biz terörsüz bir Türkiye'den yanayız. Terörün durmasından yanayız. Terörsüz Türkiye'nin baş savunucusuyuz. Ama biz terörün her türlüsüne, şiddetin her türlüsüne karşıyız. Biz mafya terörüne de karşıyız. Bu soruyu soranlar, siz mafya terörüne de karşı mısınız? Terör sorununu çözmek için alabildiğine demokrasi, demokratikleşme paketimizi hazırlıyoruz. Masa kurulduğunda, meclis çalıştığında oradayız. Peki var mısınız? Hemen onunla birlikte Türkiye'deki devlet dışı her türlü illegal oluşumun kökünü kazımak için, mafyaların kökünü kazımak için, Türkiye'de dört gezen, kol gezen tahsilat mafyalarının, uyuşturucu mafyalarının kökünü kazımak için, kimse uyuşturucu çetelerinden tetikçi tutup da gelip bir Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nı Ankara'da Cuma'nın çıkışında Ankara'nın göbeğinde vurup da buna kimse susmasın, susamasın diye her türlü şiddetle birlikte mafyanın kökünü kazımaya var mısın sen? Bana onun cevabını ver. O yüzden terörsüz Türkiye demeye CHP cesaret ediyor mu? Aha da söylüyorum. Terörsüz Türkiye istiyorum. Demokratik Türkiye istiyorum. Barış içinde Türkiye istiyorum. Güven içinde Türkiye istiyorum. Terörün de kökü kazınsın, mafyanın da kökü kazınsın istiyorum.
İçinde bulunduğumuz süreç maalesef bu bileği, bu bilek Özgür Özel'in bileği değil. Bu bilek ülkenin kurucu iradesinin, kurucu partisinin, bu bilek Sivas'ta ilk kongresini yapan partinin üyelerinin bileği. Bu bileğin gücü kuruluşundan geliyor. Bu bileğin gücü bütün üyelerinin vatan sevgisinden geliyor. Bu bileği bükemeyenler ellerindeki kamu gücünü kullanarak, adaleti bir sopa olarak kullanarak, yargı tacizleriyle saldırmaya devam ediyorlar. Onlara ilişkin söyleyeceğimi söylemeden bu görevleri icatlarla 14 yıl önceki vali talimatı kaymakam ricasıyla cenaze teslim etmekten terör örgütüne yardım çıkaranların, 12 yıl önce kendileri güvenliği sağlayamayıp DHKPC diye bir kukla örgütü, belediyelerin başına bela edip belediye başkanlarının bunlara koruma talep ettiği, silah talep ettiği, bu örgüt tarafından tehdit edildiği bir süreci şimdi 12 yıl sonra geriye dönüp o terör örgütüne yardım diye belediye başkanı o dönemin tutuklamak ya da bir belediye başkanını mağdur sıfatına koyup özel kalemini tutuklamak, belediye başkan yardımcılarımızı tutuklamak. Yani mevcut 40 yıllık terör örgütüyle bağı söyleyemeyecek artık, o form değiştiriyor. Yeni terör örgütleri ya da sandıktan terör örgütleri. Müstakbel terör örgütü yaratıyor. HDK, Halkların Demokratik Kongresi. 2020'de beraat edenler var. 2022'de İzmir Ağır Ceza Mahkemesi Halkların Demokratik Kongresi terör örgütü değildir demiş. Onaylanmış karar kesinleşmiş. Ona rağmen geleceğe dönük bizim belediyelere operasyon için her belediyeden bir HDK'lı ya da sandıktan terör örgütü çıkarıyor DHKPC. Ona vaktiyle tehdit ettiği belediye başkanımızı oraya yardım etti diye. O gün kamu düzenini sağlayamayanlar bugün işlem yapmaya kalkıyorlar. Onlara hatırlatıyorum. Bakın öyle icat çıkarmayın. Laboratuvarlarda örgüt yaratmaya, suç yaratmaya çalışmayın. Bunu yapanların mazisi de belli, bugünü de belli. Bugünün Zekeriya Özlerine söylüyorum. Bu yaptıklarınızı Zekeriya Öz yapardı, sonra sınırdan sıçan gibi kaçtı. Ne durumdasınız görüyor musunuz?
Gece yatağa başını koyarken huzurluyum, doğrusunu yapıyorum, adalet arıyorum diyen bir tane hakime, savcıya sözüm yok. Ama ben talimat alıyorum, görevimin gereğini yapıyorum deyip siyasete alet olanlara diyorum ki bu yaptıklarınız eninde sonunda hem Türkiye'de serbest mahkemelerde gerçekten hesap vereceğiniz günlerde hem de mahşerde yakanızı bırakmayacak. Kul hakkı yiyorsunuz, bunun bedelini ödeyeceksiniz.